Evet, burada e, suyumuzu da bu şekilde verdikten sonra bitkimizi rahatlıkla e, e, yetiştirme şansımız var. Peki bundan nasıl üretim yapacağız? E, zaman zaman belki de ayırma yöntemleriyle size anlatmıştık. Burada ne yapıyoruz? Bitkimizin şu yan e, şeylerinden bir tane size çıkaralım. Ayırma yöntemiyle bu bitkimizden çoğaltma şansımız var. Evet, gördüğünüz gibi e, kısmen de kökü olan bir flamingo yavrusu, öyle diyelim. Bunu da dikip e, büyütebiliriz. Yani çelikle e, üretilmesi söz konusu değil. Flamingonun ayırma yöntemiyle bu bitkimizi çoğaltabiliriz. Duracağı yerler e, neresi bitkimizin? Bunları da hani e, bazen affınıza sığınıyoruz. E, bazı şeyleri unutuyoruz. Tam detaylı olarak veremediğimiz hususlar oluyor. Ama e, not ettim bitkimizin de ısısını ve ihtiyaçları nedir? Onları da sizinle paylaşmak istiyoruz. Bitkimiz yaz döneminde yirmi ile yirmi beş arasında ısı olması gerekiyor. Kış mevsiminde de on beş ile yirmi arasında e, mutlaka bunu muhafaza etmemiz gerekiyor. Yani on ikinin altına düştüğü zaman bitkimizde kesinlikle sıkıntı e, oluşuyor. İşte dediğim gibi yapraklarında yanmalar, deformalar, buna benzer şeyler oluyor. Buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ve direkt güneş ışığına maruz bırakmıyoruz. Yarı gölge kısım yerlerde muhafaza ediyoruz bitkimizi. Dediğimiz gibi başta anlattık. Toprağı çok geçirgen olması gerekiyor. İşte e, yosun karışımı veya odun karışımı vesaire. Artık bundan böyle bütün çiçek sektöründe her türlü bitkilerimizin ihtiyacı olan toprakları temin edebiliyoruz. Üretim Mart-Nisan aylarında ayırma yöntemlerini yapabiliyoruz. Bu şekilde de bitkimizin çoğalmasını, yani bitkimizin toprağının değişmesi mutlaka Mart-Nisan aylarında yapılması gerekir. Çünkü kış mevsiminde bitkilerimiz biliyorsunuz dinlenme dönemine giriyor ve o dönemde de bitkimizin gelişmesi söz konusu değil. O zaman da toprak değiştirdiğimiz zaman hiçbir anlam ifade etmemiş oluyor. Dolayısıyla buna kesinlikle uymamız gerekiyor. Ve e, su da dediğim gibi onu da anlattık. Bunlar e, bitkimiz için çok çok önem arz eden yer. Bir, ikincisi de bitkilerimizin ama flamingo ama diğerleri kesinlikle alıştırmış olduğumuz ortamın dışında habire bitkimizin mekanını, mevkisini, yerini değiştirmiyoruz. Mümkünse bitkimizi aldığımız yere Nerede bitkimiz büyümesi veyahut da nerede durması gerekiyorsa ilk etapta biraz sıkıntı çekecektir ama zamanla o odanın iklimine, ortamına, ısısına, güneşine alışmış olacaktır. Bu şekilde de flamingo bitkimizi anlatmış olduk. Ha, şunu da biliyoruz ki bu bitkimizin tohumlarından da üretimi söz konusu. Ama bu uzun vadeli, meşakkatli ve ev ortamında hobi olarak yapabilecek kişilerin yapabileceği bir çalışma değil. Hani denmesin ki sadece biz bazıları illaki bilenler vardır mutlaka, saygı duyuyoruz. İşte flamingo bitkisi sadece ayırmayla değil, tohumla da üretiliyor. Evet, tohumla da üretiliyor. Ama sizin yapamayacağınızı, sizin beceremeyeceğiniz, yani beceremek değil mutlaka ama çok uzun süreli çalışma gerektiren bir sistem olduğu için ben size bunu önermiyorum. Ama bunun tohumdan da üretimi söz konusu.